Yılbaşı için hazırlık mı yapıyorsunuz minikler? Harika! Jenny'nin sizin için bir tatil hediyesi var minikler. Bakın arkanızda kimler var. Ebeveynleriniz.
Hey!
Bu tatil ruhunun hep birlikte tadını çıkarabilirsiniz. Haklısın, Jenny, son bir süs eksik. Sınıfın geri kalanını Noel Baba için hazırlama zamanı. Yavaşlayın minikler. Yetişkinlerin talimatlarını dinlemek önemlidir. Tatiller başkalarına yardım etmek içindir.
Hmm. Uh-huh.
Noel çelengine neler oluyor? Şu dağınıklığa bak. Vay canına, harika bir ekip çalışması. Pişirme robotu Noel Baba için kurabiye pişirmeye geldi. John size yardımcı olacak minikler.
Aha!
Harika fikir John. Kurabiyeler pişerken minikler de dışarıda oynayabilir. Noel Baba bu gece çok geç gelecek Çili. Kış mevsiminin harikalar diyarı. Dikkat et. Harika haberlerim var minikler. Noel Baba'nın kurabiyeleri hazır. Biraz da Noel Baba'ya bırakın.
Hmm.
Yatma vakti minikler.
Hmm.
İşte Noel Baba. Noel Baba ziyaret etmek için mi geldi minikler? Hediyeler muhteşem. Fakat tatillerin asıl amacı sevdiklerinle vakit geçirmektir.